Galatasaray'da ilk veda, resmi anlaşmaya varıldı. Son transfer hareketlerinin ardından Galatasaray, son yılların en önemli isimlerinden birini kulüpten gönderdi. Tabii ki Victor Nelsson'dan bahsediyoruz. Danimarkalı stoper, dün itibarıyla resmen Roma'ya katıldı. Nelsson, 12 milyon euroluk satın alma opsiyonu ile birlikte Roma'ya kiralandı. Galatasaray, Nelsson'u 2021 yılında 7 milyon euroya kadrosuna katmıştı. Eğer Roma, Haziran ayında bu opsiyonu kullanırsa, Galatasaray önemli bir kar elde edecek. Sizce Galatasaray'ın Victor Nelsson'u Roma'ya kiralama kararı doğru mu? Yorumlarınızı aşağıya yazın ve güncellemeleri kaçırmamak için kanala abone olun.